Tamam, ne yapacağınızı anladınız mı?
Anladık.
İyi, o zaman bir prova yapalım. Berna cep telefonunu hazırla.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki Ebru Ayşegül.
Ne?
Nasıl çıktı?
Tam planladığımız gibi Selim bu fotoğrafı görünce Ayşegül erkeklerle sarmaş dolaş dans etti sanacak.
Ben de Selim aldatılma duygusu yaşarken onun yanında olup teselli edeceğim. Ve de Selim benim olacak. Güzel. Şimdi pusuya yatıp gelmelerini bekleyelim.
Melda Hanım siz ciddi misiniz? Vallahi kulaklarıma inanamıyorum. Demek ki Yavuz Sultan Selim Mısır'a sefere gitmeden önce yolu şaşırıp önce İran'a gitmiş, öyle mi?
Ya sonra da bozuntuya vermemek için ben zaten İran'a gidecektim deyip gitmişken İran'da da Çaldıran Savaşı'nı yapmış.
Hanımefendi inanın bunca yıllık tarih öğretmeniyim, böyle bir şeyi ilk defa duyuyorum.
Anlatmazlar bunları Dilaver Beyciğim, anlatmazlar.
Ama siz de sanki böyle yaşamışsınız gibi anlatıyorsunuz.
Ee, yaşadık tabii. Kuzenimiz vardı askerde.
Çok espritüelsiniz siz.
<laughs> Ya öyleyimdir.
Melda Hanım.
Buyurun Dilaver Bey.
Ben hayatımda sizin kadar tarihle ilgili, tarih bilgisine sahip insan rastlamadım. Hanımefendi müsaadenizle bir teklifte bulunmak istiyorum.
Ne teklifi?
Okulunuzda tarih öğretmenliği yapar mısınız?
Ay bilmem ki.
Ne olur Melda Hanım, lütfen. Bu iş sizin için
Vallahi
Nerede o herif?
biçilmiş kaftan, istirham ediyorum.
Dilaver.
Göster bana kepçeyi, kafasında kırayım.
Hah, işte oradalar.
İnanın çok ani oldu.
Oo, ben yokum ya, muhabbeti nasıl da koyulaştırmışlar. Gel sen benimle.
Hadi.
Vallahi bir düşüneyim.
Aa, düşün, düşün tabii, düşün tabii.
Selda Hanım.
Selda.
Ya adımı unutmamışsınız. Evet Selda. Ah, bu da Cevat Usta. Bu da işte o.
Şimdi yaktım çıranı.
Aa, ne oluyor be, ne
Kaçın, kaçın Dilaver Bey,
Gel, kaçma.
oluyor?
kaçın.
Aa, bakıyorum sözünden de hiç çıkmıyor. Aa.
Kaçma, gel buraya.
Dilaver nihayet izini buldum. Birazdan seni de bulacağım. İzin bile kalmayacak. <laughs>
Nereye kayboldu bu? İşte şimdi yaktım çıranı.
Oo! Vay vay vay. Kimleri görüyorum? Tanıdın mı beni?
Sen ne zaman kıyafet değiştirdin? Saçların ne zaman uzadı?
Seni Selda ile kol kola görünce aniden uzadı saçlarım. Kıyafetimi de üstüme kan sıçramasın diye değiştirdim. Kaçma. Kaçma. Kaçma şu nereye lan? Hop hop. Nereye lan? Aa!
Hocam, hocam.
Yavrucuğum, koridorlarda asla koşturmayacaksın. Müdür Dilaver'in kesin emri var.
Tamam. Ya hocam şu elinizdeki şimdi...
Ayşe dur! Dur! Dur!
Bak sen şunlara, zibidi zibidi kıyafetleri giyip nasıl da koşturuyorlar. Ben sizi yakalamaz mıyım ha?
Ya hocam,
He?
Ayşegül!
hocam.
Ayşegül sen benden mi kaçıyorsun?
Yo Selim, ne alakası var?
O zaman şu sormam gereken soruyu artık sorabilir miyim?
Ee, ya Selim benim gitmem lazım.
Dur! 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 Bir daha, bir daha Selda'nın yanında görürsem mahvederim seni, anlıyor musun? Mahvederim. Selda benimdir ve benim kalacak.
İşte yakaladım seni.
Hocam, hocam.
Ama ama ayıp ya, ayıp ya. İnsan hiç şalgamın içine alkol koyar mı ya? A- ayıp ya. Aa.
Ayşegül. Ayşegül bak bozuluyorum ama. Yani şalgam suyunu bana tercih ettiğini düşünmeye başladım.
Ya kusura bakma Selim. Bak bu sefer gerçekten seni dinliyorum.
Emin misin?
Sen görürsün Melda, seni mahvedeceğim.
Eminim. Bak söz hiçbir yere gitmeyeceğim.
Sen görürsün Melda.
Peki. Ayşegül.
Ayşegül yürü.
Hı.
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Eve. Benim dertleşmeye ihtiyacım var.
Ama...
Aması maması yok hadi, aması maması yok, yürü. O Melda halan var ya, müdür Dilaver'in yanındaydı. Muhabbeti bir koyulaştırmışlardı ki görmelisin.
Uf, nerede kaldı bunlar ya? Beklemekten çıldıracağım.
Ay Tuğçe tamam sakin ol. Elbet gelirler. Ee ne de olsa çıkmaya yeni başladılar. Belki baş başa falan kalmak istemişlerdir.
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ay
Ne dedin sen ha? Ne dedin sen? Ne dedin? Ayşegül'le Selim baş başa kalamazlar. Anladın mı beni? Ha? Sadece ben baş başa kalabilirim Selim'le. Baş başa bırakamam onları.
Bırak, bırak.
Bırakamam. Anladın mı beni?
Hadi dans, dans, dans.
Ha?
Hadi, hadi.
Selim sadece benim olacak. Anladın mı?
Kızım bırak, bırak, hadi.
Aa, hiç yakışıyor mu sizin gibi genç kızlara böyle şeyler? Hemen öpüşüp barışın bakayım.
Asıl size ne oluyor? Bu benle onun arasındaki bir mesele. Sizi hiç ilgilendirmez. Aa, canım arkadaşım benim. Ben bir hata yaptım. Hadi öpüp barışalım birbirimize. Affet beni. Canım benim. Hadi gel sana bir şeyler ısmarlayayım.
Aman yarabbim. Melda Hanım bir lafınızla Tuğçe'yi dize getirdiniz. İnanılır gibi değil. Yani sizde bu engin tarih birikimi ve şu çocuklara laf dinletme potansiyeli var ya, dünyada bırakmam. Yeni tarih öğretmenimiz artık sizsiniz.
Ay Dilaver Bey, ben yarına kadar düşünsem çok teşekkür ederim ama.
Yani siz evet diyecek olduktan sonra yarın değil ben öbür güne kadar beklerim. Buyurun efendim şöyle geçelim. Lütfen. <laughs>
Teklif etmiş. Bir de utanmadan teklif etmiş.
Selda, sabahtan beri tepemde dolanıp aynı lafı tekrarlıyorsun, yeter ama.
Hii, sabahtan beri mi? Sabahtan beri mi? Demek ki sabahtan beri Melda'yla Dilaver birlikteler. Tamam Melda Hanım. Bunu sen istedin Melda Hanım. Sen görürsün Melda.
Ya Selda hala yeter. Tamam mı? Bitti mi? Ya artık ben üstümdeki kıyafeti değiştirmek istiyorum ya.
Hah Ayşegül, sen de git. Sen de git, beni yapayalnız bırak.
Ya Selda halacığım yalnız değilsin, bak duman var.
Aman aman, beni Selda ile yalnız bırakma sakın.
Çok teşekkürler Melda Hanım. Yani bu kara bahtım, kör talim diye inim inim inlediğim hayatımın en acılı sürecinde yüz wattlık ampul gibi aydınlattınız dünyamı ve Osmanlı'nın en karanlık sayfalarını.
Aman Dilaver Bey, ben ne yaptım ki?
Öyle demeyin efendim, daha ne yapacaksınız? Ben müsaadenizi isteyeyim.
Aa, Dilaver Bey, buraya kadar zahmet ettiniz. Buyurun bir çayımızı için.
Asla. Selda Hanım beni o mengenli aşçıyla terk ettikten sonra ve aynı aşçıyı beni dövmek için üstüme gönderdikten sonra asla. Allah'a ısmarladık, saygılar sunuyorum. Teklifime vereceğiniz cevabı bekliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ne? Ben? Ee, şey, e, perdeyi düzeltiyordum.
Bana bakın, yoksa siz beni mi gözetliyordunuz?
Aa. Yo.
Şimdi anlarız doğru mu söylüyorsun, yalan mı?
Yalan makinesi mi? Ya benim yalan söylediğimi düşündüğüne inanamıyorum.
Esas sen itiraf et bakalım Dilaver'le neler konuştuğunuzu. Mesela Dilaver beni ne kadar özlediğini ve sevdiğini söyledi mi?
Hayır.
Ee, peki benim ne kadar başarılı bir öğrenci olduğumu?
Hayır.
O zaman benim bıyıklarımı ne kadar kıskandığını.
Hayır. Evet, hazır olun, söylüyorum. Dilaver Bey bana bir teklifte bulundu.
Ha?
Evlilik teklifi değil Selda.
Oh be! Ayşegül'ün okulunda öğretmenlik teklifi.
Ne?
Eh, zamanla alışacak tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.